Skyrim'in Kışhisar şehrinde bulunan Kışhisar Koleji bir büyü okuludur. Şehrin hemen kenarında kurulmuş olan kale şeklinde okula köprü vasıtasıyla ulaşılır. Tamriel'ın genelinde etkin olan Büyücüler Loncası gibi faaliyet gösterir. Lakin Büyücüler Loncası bütün kıtada aktifken Kışhisar Koleji'nin başka şubesi yoktur ve loncadan bağımsızdır. Koleji efsanevi Nord büyücü Shalidor'un kurduğu söylenir. Birinci çağda yaşayan ve eşi benzeri görülmemiş bilgiye sahip olan büyücünün heykeli okulun avlusunda bulunur. Yine de Shalidor'un kolejin kuruluşunda yer mi aldığı yoksa tek başına mı kurduğu bilinemiyor. Buna rağmen her ne kadar Vanus Galerion'un kurduğu Büyücüler Loncası daha popüler olsa da Kışhisar Koleji Tamriel'da büyü okulu sıfatıyla kurulan ilk kuruluştur. Kolejin loncadan bağımsız olmasının bir takım avantajları olmuştur. Örneğin nekromansinin veya diğer adıyla ölü çağıranlığın uygulanması lonca tarafından tüm Tamriel'da yasaklanmıştır. Ama Kışhisar Koleji'nde serbesttir. Kolej yöneticilerine göre kendi öğrencileri yeterliliklerini kanıtladıkları takdirde ölü çağıranlığın diğer büyü dalları kadar faydalı olabileceğine inanmaktadırlar. Bir diğer faydası da 3. çağın son senesinde yaşanan Oblivion kriziyle loncanın dağılmasının koleji etkilememesidir. Kriz yüzünden tüm kıtayı istila edip imparatorluğu yıkan Mehrunes Dagon'un ordusu Büyücüler Loncası'nın da bitmesine sebebiyet vermiştir. Fakat Kışhisar Koleji faaliyetlerine devam etmektedir. Tabii bu kolejin başına hiçbir kötü olayın gelmediği anlamını taşımıyor. Yerel Nord halkının büyüye olan mesafeli bakışı kolejin halk nezdinde tam olarak kabul görmemesini sağlamıştır. Üstüne üstlük 4. çağ 122 tarihinde Kışhisar şehrinin denize bakan tarafının büyük bir fırtına ile çökmesiyle ilişkiler iyice gerilmiştir. Kuzeydeki Hayaletler Denizi azgınlaşıp dev dalgalarla uçurum kenarını oymuş ve şehrin yarısını yutmuştur. Buna rağmen koleje hiçbir zarar gelmemiştir. Halk bu olaydan koleji sorumlu tutar. Büyücülerin yaptığı büyüler sonucu şehirlerinin yıkıldığını öne sürerler. Kolejin kendi gizemleri de vardır. Kalenin derinliklerindeki mezbelede Dunlain Kahini adında bir ışık parıltısı yaşar. Ulukaya'nın Dunlain şehrinde doğan bir Breton büyücü, Kışhisar Koleji'nde kendisini geliştirip yenileme büyü dalında nam salar. Fakat mezbeledeki deneyleri sırasında alışılmışın dışında teknikler kullanır ve fiziksel formunu kaybedip okulun etrafındaki büyüsel enerjiyle bütünleşir. Gerçek ismi bilinmeyen Dunlain Kahini de kendisini mezbeleye kapatır ama kolejdeki gelişmelerden kendisini soyutlamaz. Aksine ihtiyaç duyulduğunda yardım bile eder.